Gracias, signorina Ayten.
Hayır, herkesin içinde olmaz Emiliano. <laughs> Bak, bunlar benim yakın arkadaşlarım. Armağan, Cansu.
Buonasera.
Merhaba.
<laughs> Ne tatlı değil mi? Çılgının biri. Bütün dünyayı kemanıyla dolaşıyor, sokaklarda yatıyor. Hiçbir şey aldırdığı yok. Ben hariç.
Sen İtalyanca bilmezsin ki. Bütün bunları nasıl anladın?
Özellikle ben hariç kısmını. <laughs>
Birbirimize her şeyi anlatabiliyoruz. Dile ihtiyacımız yok ki. Yıldırım aşkı bu, değil mi Emiliano?
Sì, ho fame. Andiamo a mangiare?
Ay ne tatlısın. Ben de seni.
Ay ne dedi şimdi?
Yerim seni dedi. Hiç utanması da yok ayol, çılgın dedim ya.
Bana karnı acıkmış gibi geldi.
Gelir tabii. Lisan bilmemek kötü şey. <laughs>
Rüya nerelerde?
O da hayalindeki erkekle buluşacaktı. Gecikebilir. Gördünüz değil mi? Büyü nasıl tuttu? Bir de inanmıyordunuz. Okulu gezelim mi sevgilim?
Mangiare?
Si. Ben de seni seviyorum.
Ay şaka maka gerçekten büyü tuttu galiba. Biz de mi denesek Armağan? He?
Aman saçmalama Cansu. Tesadüf işte. Çocuk musun Allah aşkına? Çocuksun.
Pembe bulutlar, beyaz martılar, kapı önlerinde kediler mırlar, çiçekler açar, kuşlar uçar. Bahar gelmiş, neyleyim? Sonu biraz zayıf değil mi?
Yo, yaşına göre gayet iyi.
Gerçekten beğendin mi?
Çok, hem de çok. Ama biraz tekniği zayıf. Avuçlarımda yangınlar çıkardığında tenin, dudaklarının kıyısında dururum senin. Gördüğüm en güzel rüyasın ömrümde. Uzan kollarıma, saçların göğsümde dinlensin.
Aa, çiçekler bana mı?
Hayır, seni çiçeklere sunuyorum, kıskansınlar diye.
Aa.
Bozuk yoksa bir dahakine verirsin be Fuat abi, hesabın bende nasıl olsa. E hadi hayırlı işler.
Küçük hanım ne içer Fuat abi?
Süt var mı? Daha kahvaltı etmedim de.
Hanımefendiye süt, benim aslan sütüne de buz koymayı unutma Enver'cim.
Sütü buzlu mu içersin?
<laughs> Buzsuz içilmez güzelim.
Ama daha saat on bir. Yani erken değil mi?
Geç bile kaldık. Şimdi aşkın, şiirin en güzel zamanı.